Selam dostlar. Bugün Pokemon'la karşınızdayım. Magic, Magic, Magic kutu açılışları ama Pokemon'u ihmal etmemem lazım. Bir, 25. yıl şerefini ben ancak kutluyorum. İki, değişik değişik şeyler var. Bu ara her yerde önüme çıkıyor. Benim AVM'ye gidiyorum. Orada Pokemon ürünleri satılır olmuş tekrardan. Böyle şaşırıyorum. Ben de dedim ya hemen araya bir tane bunu koyayım. Şu figürleri bir an önce açayım. Bir an önce kızım zaten baba bana ver, bana ver diyor. Onu aşamıyorum yani. Ona vermek zorundayım bu oyuncakları. Dedim ki en iyisi bir an önce açalım, bakalım, görelim. Ve yani bunu başımdan atayım. Çünkü dediğim gibi sizin de bir 3 yaşında kızınız varsa ve Pokemon seviyorsa bunları ondan uzak tutmak çok zor. Şimdi bakalım figürler bize ne veriyor. Evet, şapkam yok ama saçımı düzeltiyorum. Hemen Charmeleon'a başlıyorum. Zaten bunları gümrükte getirirken hepsini tek tek açtılar. Ben kalanını açıyorum. Neden açtılar? İçinde başka bir şey var mı diye. Bilmiyorum, değişik yani. Evet, şöyle şu kutularını falan bir koyalım. İlk figürüm bir Charmeleon. Eli kolu hareket ediyor. Kafası tam tur dönüyor. Kuyruk sabit. Ve Charmander ve Charizard'dan sonra durmuyordu galiba. Bakalım bir duracak mı? Evet. Evet, bu açıyla durdu. Charmander'ım var. Charizard'ım var. Şöyle bir döndüreyim. Güzel bir kuyruk detayı. Şimdi de Charizard'ın ve Charmander'ın ortasına Charmeleon geldi. Evet, Pokemon dünyasının ilk 3 Pokemon'un en agresiflerinden biri Charmeleon bizimle birlikte artık. Sırada ne açalım? Şuradan gidelim. Flareon var. Flareon Eevee'nin ateş taşıyla gelişmiş hali. Flareon'un kendi yani hoş tarafı bana göre yani Eevee'nin gelişmişleri arasında en şirin kalandır. Bende zaten bir Jolteon vardı. Jolteon'un peşine diğer ikisini de tamamlayayım istedim. Evet, bunda hareket eden, evet, koca kulaklar ve kafa hareket ediyor. Tam tur da dönüyor, öyle diyeyim. Tabii ki eller ve ayaklar yani patiler yine sağlam. Kuyruk hareket etmiyor. Şu şekilde böyle sanki bir arının arkasındaki hani o iğne kısmı olur ya, onun gibi koca bir götü olmuş. Ama güzel bir Flareon var karşımızda. Tabii bunların içinde bu arada şunlar çıkıyor. Onları söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. İşte ürün tiplerini gösteriyorlar. Bizde Gyarados'umuz var zaten. Blastoise'imiz var. Ve şu üçlü de artık tamamlanıyor. Bunların hatta bir showcase'leri de var ama zaten bunları kızım oynadığı için ben üzerinde çok durmuyorum. Şimdilik şunları kıyıya alalım. Şöyle bakayım tutabilecek mi? Evet. Şimdi neyi açayım? Şuradan devam edelim önümüzden. En azından Eevee ailesini tamamlayalım.
Flareon açtık ve şimdi de Vaporeon geliyor. Kuyruk hiç hareket etmiyor. Patiler gene oynak. Kafa bakalım dönüyor mu? Bunda kafayı da oynatamıyoruz. Bu daha sabit. Yani daha ucuz bir ürünmüş. Aynen bu şekilde de duruyor. Zaten şu ikisi bağımsızdı. Bunu üçlü halde aldım. Bunlar çok yani böyle tek tek satılmıyor. Genelde ikili üçlü falan satmaya çalışıyorlar. Şu paketlerimiz bir kenarda dursun. Şimdi Squirtle'ın abisiyle devam edelim diyelim artık. Bir Wartortle bizi bekliyor. Evet. Kutuları kıyıya atıyorum. Dediğim gibi bu açılış kağıtları hepsinde mevcut. Hepsi aynı şeyleri gösterdiği için. Ha, bu tabii bir diğer seriyi gösteriyor. Onu da göstermiş olayım. Burada bizde zaten bu üçü vardı. Şimdi bu üçü geldi. Tabii burada bir Machamp'lar falan var ama ben bu kadar detaya girmeyeceğim. Yani ilk üçtü benim hedefim. Bir de Eevee'lerle diğer üçüydü. Burada bir Wartortle var. Kafamız hareket ediyor. Onda bir sıkıntı yok. Eller de kısmen hareket ediyor. Ayaklar da aynı şekilde. Yani bütün uzuvlar tam takım çalışıyor. İyi de bir duruş var. En azından burada en hassas duran şu ana kadar Charmeleon. Diğerlerinde pek bir sorun yaşamadım gibi. Ve son olarak da Ivysaur bizi bekliyor. Belki de bütün çizgi filmde en az Ivysaur konu edilmiştir. Ama ben severim. Evet. Yine bunda da işte yine bir kağıt var. Bunun çok üzerinde durmuyoruz. İşte Ivysaur karşımızda, çiçek veya yan yapraklar hareket etmiyor. Ağız sabit. Sadece 4 tane ayağı çalışıyor. Koca bir Ivysaur diyor. Öyle de kalıyor. En azından 5 figürü daha aldım. Figürlerim artık tam. Yani benim için en azından. Aynı marka olmasa da diğer markaların Profesör Oak'lar, Ash'ler, Misty'ler falan var. Ben tek marka gidiyorum ve zaten bu markayla uyumlu bu çanta var. O yüzden birazcık da bunu aldım. Pikachu zaten olmazsa olmazdı. Şöyle şu çöpleri şöyle atıyorum. Ve şimdi büyük çantaya geçeceğim. Ama önden bir araya kart sokalım derim. Sonra da çantaya geçelim. Evet arkadaşlar, yani reklama girer diye söylemiyorum ama bir kitap evi bu ürünleri zaten satıyor. Türkiye'de bulabilirsiniz. Ben dışarıdan almıştım. Şöyle açalım. Evet. Bir Noctowl var. Foil olarak bilmiyorum ekrana yansıyacak mı?
Noctowl çok mu güçlü? Yani yok. Ama ben coin için almıştım. Değişik bir coin'di. Ya dedim bir alalım. Bu coin bende yoktu. Şöyle bir de Poke coin'imiz var. Size yakından göstereyim. Şu şekilde bir parlaklığını da belirtmiş olayım istedim. Şu çöpünü kıyıya atalım. Evet. Elimizde bir Sword Shield Rebel Clash var. Bakalım bize ne verecek. Şöyle bir nadir bir şekilde açalım. Evet. Evet. Şöyle gösteriyorum. Bir Wingull vardı. En üstte onu gördüm. Devamında ben de size beraber bakayım. Koffing, Bronzor, bir Toxel, bir Litwick, bir foil olarak Hattrem diye bir şey çıkmış. İşte iyi gitmiyor yani. İnsan güzel bir şey çıkarır. Bu ne? Galarian Yamask'tan gelişmiş bir Galarian Runerigus gibi bir şey çıktı. Ne? Ben bunu tanımıyorum bile. Ben bu kadar Pokemon seviyorum. Bu yeni nesile alışamadım. Bir enerji kartım var. Bir Galar Mine'ım var. Bir Bronzong var. En azından Bronzor'la Bronzong aynı destede çıktı diyelim. Ve bir de Metapod var. Zaten şu çizimler o kadar kötü ki. Yani ne bileyim ya, 25. yıla girmişsin. Birazcık daha iyi bir şeyler yap be Pokemon. Başka bir şey demiyorum. Bir şunlara bakın, bir şuna bakın. Bu paket kodu ben önceden çıkarmıştım zaten. Tamamıyla bir şey vasat ötesi yani. Almasam daha iyiymiş. Kesinlikle yani 2,5 dolara şunu aldım. Zerre değmezmiş. Şimdi Evolutions'lara geliyorum. Bunlarda heyecanlıyım. Şimdi benim için en heyecanlı yere geldim. Hele şunu yırtmadan açmam lazım özellikle. Öncelikle bundan başlıyorum. Evolutions X'ye hep güzel şeyler çıkarıyor. Ve yani ne bileyim kıymetli de oluyor çıkan kartları. O eski kartların yeniden elden geçirilmiş hali olması yani işi güzelleştiriyor. Bir de böyle tatlı bir foil çıkarsa tadından yenmez. Şöyle kodumu koyuyorum. Evet, bir Rattata var. Bu bildiğimiz bir şey. Bir Growlithe var. Bir Nidoran var. Bir Vulpix var. Bir Sandshrew var. Bir Foil'im var. Sizce ne olabilir? Arkasında çok muazzam bir şey gördüm. Çok heyecanlandım. Kakuna var. Foil. Evet, evet. Ve bir M Venusaur X buldum. Çok mutlu oldum. Koca bir Venusaur'ım var. Ve aşırı heyecanlandım. Nasıl ifade edeyim diyorum. Şöyle Ayvazar'ın yanına koyalım. Al bak babam burada diyeyim. Bir Porygon çıktı. Bir Pokédex çıktı ve daha deminki Foil Kakuna'nın bir de normal hali çıktı. Ya dedim ya bunlarda hep bir şey çıkar diye. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Bence harika bir kart çıktı. Kıymetini inanın bilmiyorum ama bakacağım. Bu kadar şanslı olunabilir mi ya? 26 dolarmış kıymet. Evet arkadaşlar, bundan güzel bir şey var mı ya? 26 dolarlık bir kart açtım. Yani ne bileyim, ben sırf şunun için almıştım. Almışken iki tane alayım diye. Hani biri de en kötü Charizard denk gelir kafasıyla. Ve bir Envenusaur buldum. Çok çok mutluyum, öyle söyleyeyim size. Sırada şimdi Charizard resimli var. Dediğim gibi bunları güzel açmaya uğraşıyorum. O yüzden biraz ağır açacağım. Hatta yani şöyle bir şey bile yapabilirim. Çünkü paketi olabildiğince muhafaza etmeye çalışıyorum. Ki ileride değerlendiğinde gerçekten kıymeti olsun. Ama ben çalıştıkça inat ediyor. Şuradan bir yırtıklık bile verdi. Hiç istediğim sonucu alamadım şu an açmak adına. Hadi dostum yapabilirsin diyorum kendime. Şu arkayı biraz açalım. Evet. Çıkaramadım arkadaşlar. Paketi koruyarak açmak ne kadar zor. Şuradan bir kesik daha açıyorum. Evet. Şimdi mutlu sona vereceğim. Evet. Şu kartımızı gene, paketimizi pardon, muhafazalı bir şekilde saklayacağım. Kodumu şöyle koyuyorum ve başlayalım bakalım. Bir Weedle var. Weedle, Weedle, Weedle. Bir Doduo var. Bir Staryu var. Bir Onix var. Bir Fairy Enerji var. Bu tabi yeni tip bir enerji. Bu formatta hiç yayınlanmadı. Yani sadece XY'de var. Zor bulunuyor. Yani 3 dolar falandır kıymeti muhtemelen. Hatırlıyorum çünkü. Ne olsun. Foil olarak Slowbro Spirit Link var. Bu beni hüsrana uğrattı. <laughs> Abi bu nedir ya? Bunun foil olsa ne olur, olmasa ne olur? Devam ediyorum. Bir Dugtrio var ki hep güçlüdür. Hala güçlü. Bir Kakuna var ki bu çok çıktı. Bir an var ya, Charizard zannettim. Charmeleon var. Ve bir de Profesör Oak var. Bu paket kendisi dışında tamamıyla bir hüsran. Şunda bir an heveslendim. Dedim ulan Charizard'ımı buldum. Charizard 240 dolar arkadaşlar. İnsan nasıl heyecanlanması? Ama en azından bir Envenusaur eksimiz var. Bu açılışta paketsel anlamda kendimizi Envenusaur'la tatmin edelim. Onu da şöyle Ayvazar'ın yanına koyuverelim. Gerisi çok da kayda değer değil. Kodumuzu da şöyle alalım. Belki arenada bir şeyler buluruz. Pardon, arena diyorum işte. Pokemon'un arenasında diyeyim artık. Şimdi esas çantayı ele alalım. Evet Pokemon, duy sesimizi. Bak Türkiye'de şunlar belki ama bu ilk.
Verin bir sponsorluk, çantayı daha güzel açarız diyormuşum. <laughs> Yok yok. Önemli değil. Ben kızım için aldım zaten. Bu çanta aynı zamanda sırt çantası gibi. Diyorum ya, ben çocuk olsaydım bunsuz gezmezdim muhtemelen. Bununla yapışık uyurdum falan böyle. Şimdi bakalım, Türkiye'de ilk defa Pokemon'un bu kadar güzel yayınladığı bir ürünü açacağız. Ben heyecanlıyım. Bir yerden böyle azıcık zararlı açmanın peşindeyim. Bakalım şuralardan şöyle bir deneyelim. Heyecan dorukta. Şurada bir ince bant var. Evet. Türkiye'de Pokemon'un da ilkleri gene bu kanal yapıyor. İşte bir Poke topu sembolü bulduk. Bu artık bir ikonik sembol diyelim. Bunu daha fazla nasıl açarız? Evet, şurada da bir bantlı yer var. Normalde bu videoyu kızımla yapmak istiyordum ama muhtemelen yapamazdım. Ben açacağım, ver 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 diye beni konuşturmazdı. Artık ondan özür dileyelim kendi adımıza. Evet, şöyle bir bakalım. Paket açılsın. Paket nasıl bağlanmış? Çocuk bezi gibi bağlanmış vallahi. Her yerden bir şey atmışlar. Evet. İşte karşınızda şöyle kurtaralım. Kutumuzu verelim. Bir carry case playset var. Bu Türkiye'de ilk. Tabi haliyle çocuk yapacağı için çok uzun bir askı tutmamışlar. Tamamıyla plastik. Şu mavi şey sanırım çanta etkisi yaratmış. Yani genelde o fermuar çizgisi burada oluyor ya. Başka bir anlamı varsa şu an bilmiyorum. Nasıl açacağım ona da bakıyorum. Evet. Heyecan dorukta Pokemon Stadyumu önümüzde. Şu an için değil. Şimdi nereden devam etsek? Evet. İşte stadyum açılıyor. Bir ağacımız var. Ağacı düzelttik. Şu maili kasten vermişler. Hatta şöyle çevireyim. Evet. Şu dönüyor olması lazım. Burada bir HM var. Whirlpool diye. Onun sözde etkisi yaratmışlar. İşte bunlar, bu buraya gelmez. Hadi bunu koyalım. Su burada dursun. Ondan sonra şurada şöyle bir şey var. Bu çok iri kalıyor. Şunu koyalım. Böyle bir zıplatıyor falan artık. Öyle bir şey yapmışlar. Trap yapmışlar diyeyim bu taraf için. İçinden bir Pikachu çıktı. İyi oldu. Pikachu'larımız zaten epey bir kızımın hüsrana uğruyordu. Bir savaşçı Pikachu var. Hazırım ve nazırım diyor. Size şöyle göstereyim. Bak mesela onu burada zıplatabiliriz belki. Bakalım.
Evet, işte hoplattı, öyle diyeyim artık. Burada başka düzenekler var. Kayalıklar var. O kayalıkları kuralım. Neye göre ne yapılıyor inanın bilmiyorum. Vardır bir yerde bir bağlantısı mutlaka. Evet, tahmin ettiğimiz üzere buradan bir köprü sanırım bu. Ve bir de taş diye düşünüyorum. Kaya var. Aa, evet, mantığı hatırladım. Şimdi kurunca anlatacağım arkadaşlar. Evet, işte esas şöyle bir iki dakika gelişi güzel. Envanterimizi güzelce alalım, çizmeyelim. Şöyle çekiyorum. İşte Pokemon Stadyumu burada. İşte resmi karşılaşma başlasın diyebiliriz belki de. Şu da ne oluyor acaba, Pokemon'u mu fırlatıyor? Birkaç şey alalım. Seni seçtiğim gibi bir şey oluyor herhalde. Orayı daha çözemedim. Ha, burada bir trip var. Mesela Ayvazar burada tuzağa düştün gibi. Yani tam bir oyun sahnesi kurmuşlar. Her türlü arena var. Şunu şöyle yapıyorum. Evet, bunun da mantığını anladım. Köprüyü takmak için muhtemelen. Evet, köprümüzü bağladık. Burada bir kapı var. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu? Buraya Pokemon saklanıyor herhalde. İşte burada bir böyle bir şey yapmışlar. Şurada bir şey var. Bu muhtemelen çıkıyor, açılıyor ama ne işe yarıyor henüz çözemedim. Sağına sola düğmeler de var bunun. Çok enteresan bir set. Şöyle hızlıca bakıyorum ne yapmaya kullanılıyor diye. Acaba kutunun üstünde var mı herhangi bir şey? Trapdoor falan diyor. Ama ben çözemedim bu mantığı. 7 different play features diyor. Ha, yok artık. Neler neler varmış burada ya. Şimdi işin rengi değişti. Mesela burada bunu da muhtemelen burada kuruyoruz. O buradan yuvarlanıyor. İşte buraya geliyor. Sonra fırlıyor gibi bir düzenek kurmuşlar. Bunun böyle havaya kalkması zaten çok şaşırtıcı geldi. Başka ne var? Başka ne var? Şöyle bir bakalım. Şu dediğim gibi şu arkadaki kayalık bir işe yarıyor muhtemelen. Vallahi arkadaşlar acayip şeyler var burada. Ben şaştım kaldım, daha ne nereden çıkacak. Şunu hala çıkarmanın yolunu bulamadım. Onu artık videodan sonra inceleyeceğim diyeyim. Bu bir işe yarıyor olması gerekiyor. Özetle yani ne bileyim çocukluk şu, bu yükünü taşıdı. Burada da şöyle yapalım. İyi bir şeyimiz var önümüzde. Şöyle çevireyim şu kartlarımı falan şöyle bir alayım.
Evet. Her türlü sahne ve alan düşünülmüş. Bir savaş alanı var dediğim gibi. Bir açık oyun alanı var. İşte burada bir, yani bunu böyle kapatıyoruz toplarken bir kocaman ağacımız var ki orada bir trap alanı falan yapmışlar şöyle. Yani basıyorsun düşüyor falan böyle. Burada bir kayalık alan var. Bir köprü de sallanıyor bu arada. Hani öyle düz köprü değil. Filmlerdeki gibi eyvah düştüm vari bir asma köprü var. Şurada bir işte bir şey var. Buna basıyorsunuz, fırlatıyor muhtemelen Pokemon'u. İşte böyle bir nehir alanı yapmışlar. Yanlarda stickerlarla en azından atmosferi güçlendirmişler. İşte bu ağaçlarda zıplayan hoplayan Pokemon'lar mantığıyla kurulmuş muhtemelen. Yani tam bir bu minik figürleri de içine doldurduğunu düşünün. Gitti her yere alsın bunu götürsün. İstediği gibi oynasın diye yapılmış ve bu benim için çok büyük bir artı. Biz artık nereye gitsek bunu kızımın sırtına veririm. Hadi kızım gidiyoruz derim. Orada ben istediğimi yaparken o da bu oyunu oynar. Arada da ona katılırım muhtemelen. Bence çok güzel bir set arkadaşlar. Tabii ki de bizim yaş grubumuz için böyle müthiş bir şey değil. Daha çocuksu her anlamda zaten Pokemon bir tık daha alt yaşa hitap eder oldu. Ama yani Pokemon seven bir çocuğun bence bu var ya, yani böyle gözünde bir ilah olur. Yatıp kalkıp bununla da oynar durur. Veya ben çocuk olacağım, benim bu olacak. Yemin ediyorum okuldaki havamı anlatamam size. Hani böyle parmakla gösterirlerdi o vakit. Ama anca şimdi nasip oldu. Ben çok beğendim. Toplamasına gelecek olursak şöyle bir figürleri kıyıya alalım. Hızlıca da toplayabiliyorlar mı onu merak ediyorum. Bunları muhtemelen ben toplarım zaten. Kızım toplayamaz en azından bu yaşında. Bunlar böyle kalıyor galiba. Bunlar çok enteresan vallahi. Ben bu işin nasıl olduğunu henüz çözemedim. Neyse. Ağacımızı koyduk. Şeyi kapattık. Evet, Pikachu'yu şuraya bir yere koyalım. Evet, bunu benim kapatmam gerekiyor. Bunu daha çözemedim nasıl kapatacağımı. Heh. Bir düzen var. Şunu yatırdık. Evet, geriye yatırmam gerekiyormuş. Onu da geriye yatıralım. Evet, çanta bu şekilde toplanıyor. Buralarda bazı boşluklar var. Yani şeye engel değil. Bu ıvır zıvırları her zaman koyabileceğimiz boşluklar bırakıyorlar veya bu figürleri. Burada da aynı şekilde bu boşluklar bize bırakılmış. Mesela ben hızlıca Charmeleon'u falan oyun oynadım. Topluyorum kafasıyla şöyle bir toplamaya çalışacağım. Evet, yapabiliyor muyum? Her figür sanırım olmuyor. Daha çok o minik Charmander, Squirtle, Bulbasaur için bu daha uyumlu gibi geliyor şu an. Evet, aynen. Mesela bir Ivysaur'ı koyamıyorum. Wartortle'ı koyabilirim ama. Aynen, onu koydum. Ve Vaporeon'u da şöyle bir kıyıya sıkıştırdım mı bu iş tamam olur. Buraya sıkıştıramadım. Buraya sıkıştırdım ben de.
Evet. Çantayı toplayabiliyorum. Şöyle kapatıyorum. Ve buradan da klipsini taktık mı? Evet, klips biraz zor takılıyor. Belki de benim koyduğum Pokemon'lardan dolayı. Evet. Çanta bu şekilde. Ben çok beğendim. Tabii ki de benim işim kartlarla. Ama bir çocuk için mükemmel bir oyun. Bir carry case olarak bence Pokemon güzel bir şey yapmış. Bilmiyorum sizin düşünceniz neler ama dediğim gibi yani çocuk olsam bu bir yana her şey bir yana olurdu muhtemelen. Evet arkadaşlar, bugün için bu çanta için daha fazla diyebileceğim bir şey yok. Son olarak ne ekleyebilirim diye bakıyorum. Anca güzel bir kapanış yapabilirim. Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha demin anlatırken unuttum. Şurada da bir yer var. Mantığı şimdi çözdüm. Pokemon'ları buraya koyuyorsunuz. İşte mesela böyle. Bu fırlatıyor. Dış, mış, artık nasıl oynuyorsanız sizin hayal gücünüze kalıyor iş. Bu da fısır fısır dedikodu söyler gibi Flareon'un kulağına. Öyle bir sahne oldu. Neyse. Özetle güzel bir çanta açtım. Çok memnunum. İyi bir hasılat elde ettim. Bir Envenuzar'ım var artık fiziken. Başka bir dünya ıvır zıvır kart açtım. Onlar zaten çok şey değil. Eksiğim vardı, bunu tamamladım. Başka da değinebileceğim bir şey kalmadı. Artık bunu kızıma vermeye hazırım. Belki de bu son sağlam görüşümüz olacak. Haydi o halde bugünü sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Pokemon, Magic, başka bir şey hiç önemli değil. Ama insanın bunlara ihtiyacı var ki hayatın stresinden, bu koronanın verdiği boğuculuktan kurtulsun. Kendinize çok iyi bakın. Ramazan bayramımız da şimdiden kutlu olsun.